Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hepinize merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugün yine önemli bir konuyu, güncel bir konuyu, sık sık sorulan, gençlerin özellikle sordukları bir soruyu ele alacak, onun üzerinde konuşmaya çalışacağız. Bu konu peygamberlik, peygamberler, bir peygamberin peygamber olduğunu nereden anlarız ve özellikle de son peygamber olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan gelen bir elçi olduğunu nereden anlayabiliriz? Acaba Allah bize göndermiş olduğu bu peygamberi sair insanlardan, ben de peygamberim diyen insanlardan ayırıcı hangi özellikleri ona vermiştir? Ve biz de bu özelliklere baktığımızda evet işte bu Allah'tan gönderilen bir peygamberdir diyoruz. Birkaç başlık altında kısa kısa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir peygamber olduğunu, Allah'tan gelen bir elçi olduğunu, bizlere söylemiş olduğu bilgilerin kesinlikle kendisinden olmadığını, Allah'ın kendisine bildirmiş olduğu, vahiy etmiş olduğu bilgileri bize aktaran görevli bir peygamber olduğunu söylemeye, onun üzerinde durmaya çalışacağız. Daha önce bir bu konuyla alakalı bir videomuz olmuştu. Orada peygambersiz bir din olur mu sorusunu cevaplamaya çalışmıştık. Burada da peygamberde bir peygamberi bize peygamber olduğunu gösteren apaçık deliller üzerinde duracağız. Ve sadece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam özelinde meseleye bakmış olacağız. Kıymetli dostlar, şüphesiz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu gösteren en büyük delil, şu anda mevcut elimizde de bulunan, milyarlarca nüshası bulunan, yüz binlerce insanın ezberlemiş olduğu, on dört asırdan beri sürekli olarak insanların ellerinde bulunan, hiçbir yanlışını bulamadıkları, bulunmuş olduğu dönemden, geçmişten, gelecekten haber veren, her şeyi içerisinde bir anlamda barındıran bir kitabın olmuş olması. Biz buna Kur'an diyoruz. Şüphesiz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük delili Kur'an'dır. Nitekim o peygamberliğine bu Kur'an'la başlamıştı. Peygamber olmadan önce elinde herhangi bir kitap yoktu.
İnsanları İslam'a davet edebilecek herhangi bir argümana sahip değildi. Cenab-ı Hak ne zaman ki ilk ayetleri kendisine gönderdi, vahyetti, nübüvvetine işte o zaman başlamış oldu. yirmi üç sene zarfında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yüz on dört sureden müteşekkil, altı bin küsür ayetten müteşekkil bir Kur'an gelmiş oldu ki o gelen Kur'an şu anda on dört asır geçmiş olmasına rağmen insanların elinde ve mevcut. Kim olursa olsun, hangi dinden, hangi bilim e, e, noktasından, hangi bilimsel açıdan bakılırsa bakılsın, bakarlarsa baksınlar, şimdiye kadar Kur'an'ın vermiş olduğu bilgiler, ortaya koymuş olduğu ilkeler noktasında bir insana ait olmadığını, olamayacağını çok rahat ve çok kesin bir şekilde söyleyebilmişlerdir. Sadece inananlar açısından değil, inanmayan insanlar bile, batılı pek çok bilim adamı bile Kur'an'daki bu hakikatlere, gerçeklere baktığı zaman bunu çok net olarak ifade etmiştir. Detayına girmiyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha sonra sayacağımız hiçbir peygamberlik delili olmasaydı, sadece bize getirmiş olduğu şu Kur'an olmuş olsaydı biz derdik ki bu Kur'an bir insana ait olamaz. Buradaki sözleri bir insanın söylemesi mümkün olamaz. Bir insanın bu kadar zaman dilimini içine alacak bilgileri ifade etmiş olması asla mümkün olamaz der. Bu insanı farklı bir noktaya koymuş olurduk. İşte Kur'an Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tek başına peygamberliğinin delili olarak yeterli olma noktasında kesinlikle fazlasıyla yeter. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir peygamber olduğunu, kendisine ait bir bilgiyi aktarmadığını, bilgilerini, Kur'an'a ait vahiy bilgilerini Cenab-ı Hak'tan aldığını ve görevli bir insan olduğunu gösteren diğer deliller var, deliller de vardır. Peki nedir onlar? Evet, birincisi Kur'an, fakat aynı zamanda Peygamberimizin peygamberliğinin kesin delillerinden bir tanesi de onun kendi döneminde göstermiş olduğu ve on dört asır içerisinde bize nakille, rivayetlerle gelen mucize dediğimiz harikulade olaylardır. Bu mucizelerin, mucize nedir? Mucize harikulade bir olay demektir. Yani normal kuralların bir anda askıya alınmış olması ve o kuralların artık kurallığını devam ettirememesi ve Anormal bir durumun ortaya çıkmış olması şeklinde tarif edebiliriz. Mucize, harikuladelik peygamberlerin peygamberliklerinin aynı zamanda bir delilidir. Allah insanlara göndermiş olduğu peygamberlere aynı zamanda peygamberliklerinin delilleri olarak ortaya koymaları için farklı farklı mucizeler vermiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bu anlamda hem Kur'an'da belirtilen hem aynı zamanda Kur'an'da belirtilmeyen fakat yüzlerce binlerce sahabinin görmüş olduğu pek çok mucizesi vardır. Mesela sadece Kur'an'da ifade edilene değinecek olduğumuzda mesela ayın yarılması hadisesi. O gün hem müşrikler hem müminler Mekke'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın parmağının işaretiyle ayın ikiye yarıldığını ve belli bir süre kaldıktan sonra tekrar eski haline geldiklerini hem Kur'an Kamer suresinde ifade eder hem de aynı zamanda onu gören sahabiler ve aynı zamanda inanmadıkları halde müşrikler de böyle bir şeyin ancak ve ancak büyü olduğunu, sihir olduğunu ifade etmek suretiyle kendilerini ikna etmeye çalışırlar. Yine Kur'an'da yarısı itibariyle ifade edilen İsra ve Miraç olayıdır ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o günkü şartlarda iki ayda ancak gidilip gelinebilecek bir yeri Mescid-i Aksa'ya gecenin bir vaktinde Cenab-ı Hak onu almış, götürmüş, oradan gökler ötesi alemleri dolaştırmış ve geldikten sonra da Peygamberimiz hem yolda gördüklerini Mescid-i Aksa'nın gitmediği halde en detaylı tariflerini ifade etmiş ve böylece Cenab-ı Hak ona böyle bir mucizeyle o günkü insanlara peygamberliğinin bir delilini göstermiş olmaktadır. Üçüncüsü, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunun açık kanıtlarından bir tanesi de onun eşsiz ve benzersiz bir ahlaka sahip olmasıdır. Kur'an onun bu yönünü anlatırken ve inneke leala hulukin azim. Ey peygamber, sen en yüksek, en yüce, en âli, ulaşılamaz bir ahlak üzeresin ayetiyle Peygamberimizin bu ahlakına vurgu yapar. Yakından tanıdığımızda, hayatını okuduğumuzda, onu anlatan, onu gören, onunla beraber olan o dönemdeki ister mümin ister gayri müslim olan insanların peygamberimizle ilgili aktardıklarına baktığımızda eşsiz ve benzersiz bir ahlaka sahip olduğunu görürüz.
Peygamberimizin ahlakının nübüvvetinin bir delili olması diğer insanlardan farklıdır. Her insan ahlaklı olabilir. Her insan belli ahlaki noktalarda zirvede olabilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı diğer insanlardan ahlak yönünü ayıran şey, iyi ahlak dediğimiz, güzel ahlak dediğimiz, müsbet ahlak dediğimiz, ahlak-ı hasene dediğimiz noktaların hepsinde ama hepsinde yüzde yüz olmasıdır. Mesela bazı insanlar ahlaklı olabilir, doğrudurlar, sabırlıdırlar, şefkat ve merhametlidirler ama mesela üç tanesinde zirvededirler. Tevazuda, ibadette, cesarette, cömertlikte aynı oranda göremezsiniz. Fakat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da güzel ahlak diye sıraladığınız elli tane madde çıkardığınızda elli maddede de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzde yüz kusursuz ve eksiksiz olduğunu görürsünüz. Bu yönüyle Peygamberimizin ahlakı peygamberliğinin bir delilidir. İkincisi, İnsanda bulunan bazı özellikler, iyi özellikler, ahlaki özellikler bazen birbirinin tersine hareket ederler. Yani şunu demek istiyorum. Mesela bir insan çok cesur olduğu zaman o doğrultuda mütevazi olamaz. Ne kadar tevazu, mütevazi görünmeye çalışırsa çalışsın, o cesaretinin belli e, e, tezahürleri insanın hayatında gözükür. Halbuki cesaret de yerine göre çok mükemmel bir niteliktir. Tevazu da yerine göre mükemmel bir niteliktir. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tevazu ve e, cesaret gibi birbirinin zıddına çalışan bu özelliklerde yerine göre yüzde yüzdür. Mesela yine cömertlikle aynı zamanda iktisatlı olma birbirinin tersine hareket eder insanda. Çok cömertse bir insan, eli açıksa o, o doğrultuda asla tutumlu, iktisatlı olamaz. Halbuki ahlak açısından ikisi de yerinde ve zirvede olmalıdır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu birbirinin tersine gibi çalışan, yani bir insan çok cömert olursa asla iktisatlı olamaz e, prensibi açısından baktığımızda yerine ge, ge, yerine göre lası olmayan, yani ağzından istenildiği zaman hiçbir zaman hayrın çıkmadığı bir peygamber, ama aynı zamanda bu peygamber akan bir nehirin e, e, kenarında olsanız, oradan abdest alsanız, orada bile suyu fazla kullandığınızda israf olur demek suretiyle iktisatla aynı zamanda israfı, cömertliği bir arada zirvede bulunduran bir peygamber, peygamberdir. Peygamberimize Bazı o dönemdeki insanlar, ehli kitaptan özellikle Mekke'deki insanlar sadece peygamberimizin bu davranışlarını gözlemleyerek bu bir insan olamaz. Bu olsa olsa bize Allah'ın görevlendirdiği seçkin bir peygamber olur demekten başka çare bulamamışlardır. Çünkü onun ahlakı, onun yaşantısı, onun ortaya koymuş olduğu hareket tarzına insan baktığı zaman bu bir insan olamaz. Bu olsa olsa Allah'ın göndermiş olduğu, Allah'ın yetiştirmiş olduğu, ahlakını adeta Allah'ın dizayn etmiş olduğu bir insan olur diyor ve peygamberimizin peygamberliğini kabul ediyorlardı. Peygamberimizin diğer bir özelliği onun masum ismet özelliğine sahip olmasıdır. Ne demek ismet? Bütün peygamberlerde bu nitelik bulunmakla beraber peygamberimizde en büyük orantısı bulunmaktadır. Masum demek insanların yadırgayacakları, daha sonra kendi tebliğ edeceği dinde insanlara yasak kılacağı, haram kılacağı, ahlaken e, e, düşüklük sayılabilecek bir niteliği gerek peygamberlikten önce gerekse peygamberlikten sonra işlememesi anlamına gelir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına insaflı bir şekilde bakıldığı zaman Peygamberimizin ismetinin de yine zirvede olduğunu görürüz. Ne peygamberlikten önce ne peygamberlikten sonra o kadar sıkıntılı zamanlar geçirmiş olmasına rağmen savaş hali, barış hali, farklı farklı insanlarla konuşması, farklı şartları yaşamış olması, Mekke döneminde cahiliye dönemin dönemi insanın içine düşmüş olduğu bir takım sefaletler, kötü davranışlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu noktada baktığımızda bütün günahlardan, küçüğünden büyüğünden uzak ve beri olduğunu görürüz ki bu da Peygamberimizin peygamberlik delillerinden bir tanesidir. Peygamberimizin peygamber olduğunun önemli bir kanıtı da onun müşriklerin de o günkü yaşayan insanların da kabul ettikleri, yakından bildikleri bir özelliğidir ki okuma yazma bilmemiş olmasıdır. Kur'an Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ümmi olarak niteler. Ne demek ümmi? Ümmi annesinden doğduğu gibi kalmış olan, okuma yazma öğrenmeyen bir insan demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet öncesinde kesinlikle okuma yazma bilmemektedir. Nübüvvet sonrasında öğrenmiş midir? Hayır.
Bildiğine, yazı yazdığına, öğrendiğine dair hiçbir şey bilmiyoruz. Neden? Çünkü okuma yazma bilseydi, hikmeti şuradan kaynaklanıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilseydi, eğitim almış olsaydı, farklı farklı hocalardan eğitim görmüş olsaydı insanlar şöyle diyebilirlerdi: Galiba Muhammed hocalardan eğitim aldı, insanlardan bilgiler topladı, sonra da bu bilgileri topladı, bir kitap haline getirdi. Böyle bir şüphe olmasın diye Cenab-ı Hak kader planında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuma yazması olmayan bir özellikte kalmasını murat buyurmuştu. Ve işte Peygamberimiz de ümmiydi, okuma yazması olmayan bir şahıstı. Peki okuma yazma bilmemesinin peygamberliğinin bir delili olmasını nasıl ortaya çıkartıyoruz? Şöyle çıkartıyoruz. Elinde bir kitap var ve bu kitap öyle muhteşem, öyle e, görülmemiş bilgileri ortaya koyuyor ki o bilgilere okuma yazma bilmeyen bir insanın ulaşması, elde etmesi, ortaya çıkarması mümkün değil. Bir Kur'an'a bakıyoruz, bir de bu Kur'an'ı bize tebliğ eden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize göndermiş olduğu, bize vermiş olduğu kitaba bakıyoruz. Böyle bir kitabın okuma yazma bilmeyen bir insandan ortaya çıkması mümkün değil. Şöyle farz edin, hiç eğitim almamış, ilkokula gitmemiş, ortaokul, lise, üniversite tahsili görmemiş, herhangi bir hocadan kesinlikle ders almamış, kalemle yazmasını bilmiyor bir insan ortaya çıkmış olsun ve en girift fizik ve matematik problemleriyle alakalı insanlığın o güne kadar hiç görmedikleri matematiksel bir takım şeyler ortaya koymuş olsun. İnanır mısınız? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu Kur'an'da sadece matematiksel insanları hayrete bırakacak şeyler yok. Geçmişe ait bilgiler, geleceğe ait bilgiler, toplumu ıslah edecek bilgiler, Allah'a ait bilgiler, ölüm ötesi hayat, hukuk sistemi, barış hali, devletler arası münasebet, ideal bir aile toplumu, eğitimsiz bir insandan, okuma yazması olmayan bir insandan böylesine muhteşem ve mükemmel bir kitabın ki aradan on dört asır geçmiş olmasına rağmen aklı başında olan bilim adamlarının, objektif olarak Kur'an'ı inceleyen bilim adamlarının bu Kur'an'a baktıkları zaman bu Kur'an asla okuma yazması olmayan bir insandan çıkması mümkün değil. İşte Peygamberimizin ümmi olması da bu özelliğine baktığımızda peygamberliğinin önemli bir delili olduğunu görürüz. Bir insan ki okuma yazması olmamış. Fakat bu insan öyle bir kitap getirmiş ki on dört, on dört asır aradan geçmiş olmasına rağmen hala bildirdiği o bilgilerin yanlışlığı asla ispat edilememiş. Aksine vermiş olduğu bilgiler her gün geçtiği süre içerisinde daha da doğrulanmış.
Orada verdiği bazı bilgilerin doğruluğu günü geldiğince daha da net bir şekilde ortaya çıkmış. İşte bu da yani Peygamberimizin okuma yazma bilmeyen bir ümmi olmakla beraber bütün insanlara, toplumlara, medeniyetlere yol gösteren bir kitabın peygamberi olduğunun açık bir göstergesidir. Ve son olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin önemli delillerinden bir tanesi de yetiştirmiş olduğu topluluktur. Öyle bir topluluk yetiştirmiştir ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi üç yıl gibi son derece kısa bir süredir. Bir toplumu değiştirmek, bir medeniyeti inşa etmek tarihin hiçbir döneminde yirmi üç senelik bir dilime asla sığamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği döneme baktığımızda insanlığın özellikle Arap Yarımadası ve sonra da genelde de dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu duruma baktığımızda inkırazlar, savaşlar, katliamlar, öldürmeler, güçlünün zayıfı ezmesi, farklı farklı şekillerdeki krizler ve Akif'in ifadesiyle özellikle Peygamberimizin geldiği dönemdeki Arap Yarımadası'nı anlatırken sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta, dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi diyor. Araplar Peygamberimizin geldiği dönemdeki o insanlar o kadar çığırdan çıkmışlardı ki tevhid hakikati olarak inşa edilen Kabe puthaneye dönüşmüştü. Güçlüler zayıfları eziyorlardı ve aynı zamanda o kadar zalimleşmiş, o kadar gaddarlaşmışlardı ki bazıları itibariyle kız çocuklarını aynı zamanda diri diri gömebiliyorlardı. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu toplumu yirmi üç sene gibi son derece kısa bir süre içerisinde aldı, eğitti, evirdi, çevirdi ve insanlığın önüne ideal, herhangi bir kusuru olmayan, sıkıntısı olmayan, baktığınız zaman iğreneceğiniz herhangi bir tutum ve davranışı olmayan ideal bir toplum, ideal bir nesil yetiştirdi. Öyle ki daha önce yaptıkları, daha önce işledikleri ne kadar kötülükler varsa, kötü ahlak dediğimiz ne kadar nitelikler varsa onların hepsini kaldırdı ve on alışkanlıklar, tutum ve davranışlar, sosyal ilişkilerdeki o aksamalar, onların tamamını sildi ve tamamının yerine en güzellerini, en değerlilerini, en muhteşemlerini koydu. Öyle muhteşemdir ki on dört asır içerisinde bütün ideal toplumlar, inanan, peygambere inanan, Kur'an'a inanan ne kadar insan varsa, ne kadar iyi bir toplum inşa eden topluluk varsa hepsi örneğini Peygamberimizin yetiştirmiş olduğu o sahabilerden almaya çalışıyor. Vefalı olan, doğru olan, rahmetli, rahmet yönü zirvede olan, ihlaslı olan, cömert olan, hukuka saygılı olan, paylaşımcı olan, insan sevgisi olan bir topluluğu hepimiz ister istemez örnek veriyoruz. Ve biz buna asr-ı saadet diyoruz. Yani mutluluğun, refahın, güzelliğin yaşanmış olduğu bir asır diyoruz. Bu asrı yaşatan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. Yukarıda saymış olduğumuz bu mucizelerden gerçekten hiçbiri olmasaydı, sadece Peygamberimizin yetiştirmiş olduğu sahabilere, topluluğa, yetiştirmiş olduğu çevreye baktığımızda o azgın, o cahil, o yobaz, o gerici olan insanlardan öyle insanlar çıkardı ki ortaya on dört asır geçmesine rağmen biz onları hayranlıkla seyrediyor, hayatlarını örnek birer hayat olarak okumaya çalışıyor ve onu yakaladığımızda biz de aynı mutluluğu, aynı saadeti, aynı güveni çok rahat bir şekilde yakalayacağımızın ümidini taşımış oluyoruz. Demek ki kıymetli dostlar, insaflı bir şekilde baktığımızda, objektif bir şekilde baktığımızda, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elindeki Kur'an'ı incelediğimizde, onun hem sahabilerinin aktardığı tevatür derecesine, yani yalanlanması mümkün olmayan derecedeki mucizelerine baktığımızda, onun hayatında göstermiş olduğu ahlaki güzelliklerine baktığımızda, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem peygamberlik öncesi hem peygamberlik sonrası yaşamış olduğu eşsiz hayatı yakından sadece bir defa herhangi bir doğru yazılan kitaptan okuduğumuzda, Peygamberimizin aynı zamanda okuma yazma bilmeyen bir ümmi olduğu gerçeğini öğrendiğimizde ve aynı zamanda Peygamberimizin yetiştirmiş olduğu o neslin ahlakına, yaşantısına, tavır ve davranışlarına, söylemlerine baktığımızda, eğer insaflıysak, eğer vicdanımız varsa bu peygamber kendi başına peygamberliğini ilan eden yalancı bir insan olamaz. Bu olsa olsa bu kadar delili gösterdikten sonra Allah'ın değişik zamanlarda insanlara rehber olarak göndermiş olduğu, kendisini tanıtmak için, ideal insan olmanın yolunu göstermek için, yaratılmasının hikmet ve gayesini öğretmek için gönderilen peygamberlerden bir peygamberdir deme noktasında asla herhangi bir şüphemiz kalmaz. Yüce Mevla bizleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bize peygamberliğinin delili olarak ortaya koymuş olduğu Kur'an'ı anlayan, bilen, kavrayan, onun ahlakını ahlak olarak kendisine edinmiş olan insanlardan, hakiki müminlerden eylesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.